Google kullanıyor musun? Bu sorunun cevabı büyük ihtimal hepimiz için evet. Peki YouTube'dan Drive hizmetlerine, mailden fotoğraflara, harita hizmetlerine kadar her şekilde hayatımıza girmiş olan Google'ın ve bütün bunların üzerine ek olarak sektördeki en iyi yapay zekalardan birine sahip olan Google'ın büyük bir çöküşe doğru gittiğini söylesem, hadi gelin bu videoda bunun nasıl olduğunu inceleyelim. Şimdi Google'ın nasıl bir çöküşe gittiğinden bahsetmeden önce çok kısa bir Google'ın tarihine bakmamız gerekiyor. Google 1998'li yıllarda ki internetin keşfinin yıllarında, hatta o zamanki adıyla Backrub, Larry Page ve Sergey Brin tarafından bir garajda kuruldu. O zamanlar tek arama motoru da Google değildi. Yahoo gibi rakipleri de vardı. Ama zaman içerisinde bu rakiplerinden çok hızlı sıyrılmayı başardılar ve şu anda günümüzün tekeli haline geldiler. Hatta bu tekel olma durumları daha yeni dönemde de olmuş olan bir şey değil. 2003'te de aslında tekelleşmeye başlamışlardı. Google'ın tekel olduğunu zaten ben söylemiyorum. Hatta Amerika'da Google'ın tekel olduğuna dair onlara karşı açılan davalar da var ki bu davalar sonucunda ceza alacaklar. Belki Chrome'u kapatmak zorunda bile kalabilirler. Peki o zaman Google rakiplerinden ayıran neydi? Arkadaşlar o dönem insanların güzel web sitelerini birbirlerine kulaktan kulağa söylediği, dergilerde paylaştığı bir dönemdi. İnsanlar doğru web sitesini direkt biz gibi bir anda bulup çok rahat erişemiyorlardı. Dolayısıyla Google aslında backlink teknolojisini kullanarak hem bu iyi siteleri kullanıcıların karşısına çok hızlı bir şekilde çıkarmayı bildi ve bunun üzerine aynı zamanda yine bu backlink teknolojisiyle kullanıcıların aramış olduğu bilginin ne olduğunu çok hızlı tespit edebildi ve onlara en alakalı sonuçları gösterebildi. Peki nedir bu backlink teknolojisi? Aslında çok basit bir tabirle backlink teknolojisi işte siteler arasında bir bağ oluşturma ve bu bağlar sayesinde algoritmanın hangi sitenin neyle alakalı olduğunu çok daha rahat anlaması diyebiliriz. Tabii ki ben de bunun uzmanı değilim ama kısaca bu şekilde bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Peki rakiplerinden bu kadar hızlı ayrılmasına sebep olan işte kullanıcıların istediği bilgiyi en alakalı bir şekilde onlara verebilen Google'a sonra ne oldu? Aslında işler Google için uzun yıllar yolunda gitti. YouTube'la, Drive'la, haritalarla ve mail hizmetleriyle ki daha birçok hizmetleriyle hayatlarımıza yavaş yavaş girdiler ve şu anda Google hayatımızın her yerinde. Peki Google neden çok iyi gidiyor? İşte bunu anlamamız için bence önce Google'ın eksilerine, sonra da Google'ın rakiplerine bakmamız gerekiyor. Şimdi Google'ın eksilerinden bahsedeceğim ama öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Arama motorları arasında Google'ın kullanım oranı neredeyse %90. İnsanlar varsayılan olana güvenir ve onu kolay kolay bırakmak istemezler. Buna ek olarak Google zaten varsayılan tarayıcı olmak için şirketlere deli paralar ödüyor. Mesela Apple'ın varsayılan tarayıcısı olmak için Google Apple'a 20 milyar dolar ödüyor. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda Google'ın neden kolay kolay kullanıcılar tarafından terk edilemeyeceğini daha iyi anlayabiliyoruz. Peki Google'ın eksileri neler? Google'ın ilk eksisi aslında reklamlar. Hepimizin bildiği üzere Google ücretsiz bir arama motoru. Yani siz herhangi bir ücret vermeden Google'ı kullanabilirsiniz. Aslında eskiden Google bu reklam verme işini yapıyordu. O zamanlar bu kadar rahatsız edici değildi. Herhangi bir arama yaptığınızda Google yine bu aramayla alakalı siteleri üste koyuyor. Hatta altlarındaki linkleri yeşile boyuyor ve yanlarına da kocaman reklam diye yazıyordu. Yani kullanıcılar başka bir deyişle yanlışlıkla o reklamlara tıklamıyordu. İşin tüketici kısmından ziyade işin reklam veren kısmına baktığımızda da Google bu kurumlardan direkt olarak reklam parası almak yerine tıklama başına para alıyordu. Ve o zamanlar bir sıkıntı yoktu. Kabul edilebilir bir reklam oranı vardı. İlk 2-3 satır reklam oluyor, ardından istediğimiz bilgiye ulaşabileceğimiz veriler direkt listeleniyordu. Ama zaman içerisinde Google bunu suistimal etmeye başladı.
Artık reklam olan linkler yeşil renkle boyanıp daha ayırt edici olmaktan çıkarılmış ve aynı zamanda olabildiğince reklam oldukları gizlenmeye çalışılıyordu. Bunun amacı aslında kullanıcıların yanlışlıkla onlara tıklanmasını istenmesiydi. Ve baktığınız zaman bunun ne kadar saçma, ne kadar kötü olduğunu anlayabilirsiniz. Yani bütün Google reklamları bizim yanlışlıkla tıklamamız üzerine kurguluydu. Keza eskiden sayıları 3-4 olan bu reklamlar artık 8-9 tane olacak şekilde aşağı doğru diziliyor ve siz gerçekten doğru bilgiyi, aradığınız bilgiyi bulmak için aşağıya kaydırmak zorunda kalıyorsunuz. Direkt olarak aradığınız zaman karşınıza istediğiniz bilgi çıkmıyor. Ve bütün bunların üstüne Google aynı zamanda artık tek arama sayfasında reklam verenlerin aynı sitelerinin birden fazla kez gözükebileceğine dair açıklamalarda bulundu. Yani Google aslında bütün bu eksilerin farkında olsun ya da olmasın herhangi bir geri vites yapmayacağını bizlere deklare ediyor. İşin ürün kısmına geldiğimizde, yani internetten bir ürün aradığınızda da bu durum aslında hala aynı. Ürünlerin hangi siteden satıldığı önemli değil. Ürünlerin hangi markaya ait olduğu, o markanın güvenli olup olmadığı önemli değil Google için. Eğer Google'a reklam verirseniz en tepede sizi listeler. Aşağıda gerçekten o ürünle alakalı ya da gerçekten almak istediğiniz ürünü belki bulabilirsiniz. İlk karşılaşacağınız şey Google'ın almış olduğu reklamlar. İşin diğer bir tarafı da aslında Google'ın algoritmasının sadece bu reklamlar için çalışıyor olması. İnternette bir YouTuber'ın yaptığı araştırmaya göre ince bir duvar arasına girebilecek bir buzdolabı arayan bir kişi reklamlara baktığında tam olarak istediği ürünü çok rahat görebilirken reklamların altına doğru ilerlediğinde, reklam olmayan ürünlere baktığında tamamen alakasız, aksine kısa ve geniş buzdolapları görüyor. Buradan şunu anlayabiliriz. Google'ın aslında hala bizim istediğimiz bilgiyi önümüze çıkarma yeteneği çok sağlam. Hala bu çok güçlü ve bunu bizim lehimize kullanmak istese çok güzel şeyler başarabilir ama bunu aleni bir şekilde Google reklam verenlerin lehine kullanıyor. Yani aslında para kazanmak üzerine kuruyor. Peki bunu neden yapıyor? Aslında arkadaşlar Google'ın gelirlerinin %80'i Google'ın reklamlar kısmından geliyor. Ve bu %80'in de yanlış hatırlamıyorsam %75'ine yakın kısmı direkt olarak bu bahsettiğim Google reklamlarından geliyor. İşte miktarlar böyle olunca Google'ın neden bu çarkı bozmak istemediğini daha iyi anlayabilirsiniz. İşin diğer bir kısmı da Search Engine Optimization. Yani Türkçesi arama motoru optimizasyonu. Ben de bu işi zamanında profesyonel olarak yapmıştım. Peki tam olarak nedir bu iş? Aslında bu Google'da ücretsiz bir şekilde reklam vermenin bir yolu. Mesela olayı daha iyi anlamanız için şöyle bir örnek verebilirim. Siz ayakkabı satan bir e-ticaret sitesisiniz ve ayakkabı ile alakalı kelimeler arandığında sitenizin Google'da en üstlerde çıkmasını istiyorsunuz. Dolayısıyla bunu yapmak için algoritmayı bir şekilde manipüle etmeniz lazım. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Sitenizde uzaktan da yakından da bir şekilde alakalı makaleler bulundurarak, işte insanların ayakkabı almak istediğinde aratacak olduğu kelimeleri bulup bu kelimeleri o makalelere yerleştirerek ve yine güncel bol anahtar kelimeli makaleler kullanarak siz algoritmayı manipüle etmeyi başarabilirsiniz. Çünkü algoritma bu makaleleri okuduğunda ayakkabı almak isteyen insanların kullandığı kelimeleri sizin de makalenizde gördüğü için sizin sitenizi öne çıkarır. Eğer size dikkatle bakarsanız alışveriş yaptığınız çoğu sitede aslında blog kısmı vardır ya da işte bu blog sitelerinde, haber sitelerinde onlarca kez saçma saçma sizi aşağı doğru kaydırmak zorunda bırakan ya da bir sonraki sayfaya ilerlemek zorunda bırakan yazılar görürsünüz. Bu yazıların hiçbir anlamı yoktur. Çoğu zaman kendilerini tekrar ederler, anlamsızdırlar ve bu aslında tam olarak Google'ın algoritmasını manipüle etmek için var olan bir şey.
Peki SEO'nun tek yolu bu mu? Aslında değil. Tabii ki SEO'nun birçok detayı var. İşte alt linkler var vesaire vesaire. Ama burada odaklanmamız gereken bir diğer husus da anchor text'ler. Yani aslında backlink, affiliate linkler. Peki bunlar ne? Hepimizin aslında en çok Wikipedia'da görmüş olduğu bu mavi tıklanabilir yazıları biz anchor text diyoruz. Siz o mavi yazıya tıkladığınızda, o anchor text'e tıkladığınızda bir siteye yönlendirilirsiniz. İşte tam olarak aslında işin suistimal edilen diğer tarafı da bu. Google'da her sitenin bir kredisi var. Ve yüksek kredili olanlar, düşük kredili olanların linklerini bir şekilde kendi sitelerinde barındırırlarsa bu anchor text'ler aracılığıyla o düşük kredili sitelerin de kredi yükselmeye başlıyor. Peki insanlar ne yapıyor? İşte yüksek kredili sitelerin sayfalarında bir şekilde bir makalede kendi sitelerinin linklerini bir anchor text'e koymaları için onlara para ödüyor. Siz bir text hazırlıyorsunuz. O text'te diyorsunuz ki işte tam olarak ayakkabı kelimesini anchor yap. Ayakkabı kelimesine tıklandığında benim siteme gidilsin. Peki bu makale mantıklı olmak zorunda mı? Bu makalenin illa senin o sitenle alakası olması gerekiyor mu? Tabii ki bazı kriterler olsa da aslında bu çok da sınırlı, çok da zor bir şey değil. Çünkü insanların çoğu onu okumuyor bile. Orada aslında bunların yapılmasının tek sebebi Google'ın algoritmasını manipüle etmek. Yani bizleri, tüketicileri umursayan kimse yok. Google'ın gözünde kredilerini arttırıyorlar ve bu sayede aslında bizim karşımıza defalarca kez çıkıyorlar. Şimdi bütün bunları topladığımızda şunu söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Artık Google'da bir arama yaptığınızda ilk göreceğiniz şey para verilerek öne çıkan reklamlar. Ardından SEO sayesinde öne çıkan sayfalar ve onun ardında belki bir ihtimal bizim işimize yarayacak o merak ettiğimiz bilgiler. Sizce de artık 2025 dünyasında bilgiye ulaşmak bu aşamalardan geçiyorsa eğer çok zor olmuyor mu? Şimdi buraya kadar Google'ın aslında çok güçlü olduğunu, yapay zekasının çok iyi olduğunu, aslında her şeyi düzeltebileceğini bildiğimizi ama reklam en büyük kaynağı olduğu için bunu kapatmak istemediğinin farkına vardık. Bir de şimdi artık Google'ın dış tehditlerine bakmamız gerekiyor. Aslında ilk tehdit çok da güçlü bir tehdit değil. Sosyal medya. Artık insanlar, özellikle benim de içinde bulunduğum Z jenerasyonu, internette bir arama yapmak istedikleri zaman bunu Google'a değil de sosyal medyaya, özellikle TikTok'ta yapıyorlar. Mesela siz Fransa'da gezilebilecek en iyi yerler diye Google'a arattığınız zaman öğrenecek olduğunuz bilgilerle TikTok'ta Fransa'da gezilebilecek yerler diye arattığınız zaman öğrenecek olduğunuz bilgiler ve bunların yolları arasında dağlar kadar fark var. Bir tarafta kısa, kompakt ve görsel içeriği zengin olan ve güncel olan ve direkt olarak interaksiyona geçebileceğim bir veri varken öbür tarafta birilerinin SEO kaygılarıyla yapılmış, reklam dolu olan birçok verisine maruz kaldıktan sonra büyük ihtimal güncel olmayan verilerini göreceğim. Ve aslında işin ne kadar sıkıcı olduğunu hepimiz farkındayız. Artık hangimiz Google'da, Avusturya'da, Fransa'da gezilecek yerler diye aratıyor? Biz Instagram'a, TikTok'a bakıyoruz. Çünkü bu çok daha zevkli ve çok daha hızlı. Ve bu sadece böyle durumlar için de geçerli değil. Bir bilgi öğrenmek istediğinizde de, hatta bir ürün almak istediğiniz zaman da sosyal medyaya bunları yazdığınız zaman sosyal medyada direkt olarak az önce de bahsettiğim gibi kompakt ve hap bilgiyi çok hızlı alabiliyorsunuz ve dediğim gibi bunlar yine öyle SEO kaygılarıyla reklam kaygıları yapılmış veriler olmuyor. Direkt olarak kısa bir şekilde size bilgiyi vermek amaçlı yapılan kısa kısa videolar. Bütün bunlar kale alındığında Böyle araştırmalar yapacağınız zaman, böyle şeyleri öğrenmek istediğiniz zaman Google'ın en iyi arama motoru olmadığının farkına varıyoruz. Şimdi gelelim diğer rakibe. Diğer rakip aslında belki de insanlığın son buluşu olan yapay zeka. Arkadaşlar, yapay zeka çok hızlı ilerliyor ve artık insanlar yapay zekayı gerek spor hocası olarak, gerek sınavlara hazırlanırken fizik hocası olarak, gerek de diyetisyen olarak, yani aslında günümüzün dünyasının her alanında kullanabiliyorlar. Ve bu sadece aslında böyle derin bilgiler için de geçerli değil. Yapay zekada öğrenmek istediğiniz her bilgi var. Çünkü o size direkt olarak bilgi verebiliyor ve bu bilgiyi direkt olarak size vermek yerine bu bilgiyi yorumlayıp istediğiniz şekilde size evirip çevirip tekrar tekrar iletebiliyor. Tekrar tekrar iletiyor kısmı önemli. Şunu da bilmemizde fayda var. Siz bir konuyu öğrenmek istediğinizde Google'a ilk başta bir soru yöneltiyorsunuz. Akabinde bu sorunun cevabında bir şey fark ediyorsunuz ve onu da merak ediyorsunuz. Bunun için tekrar bir sayfa açmanız gerekiyor ve tekrar bir araştırma yapmanız gerekiyor. Ve bu süreç böyle devam ediyor. Ama iş yapay zekada böyle değil. Size yapay zeka bir cevap verdiğinde tamam ben bunu anladım ama bu kısım ne diye pat diye sorabiliyor. Follow up sorularla takır takır istediğiniz şeyi çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Ama Google'da böyle bir özellik de yok. Peki yapay zekanın hiç mi eksiği yok? Aslında var. ChatGPT başta olmak üzere yapay zekalar size direkt olarak güncel bilgi veremiyorlar. Ama aslında bunun da çözüm bulundu. Amazon'un CEO'su olan Jeff Bezos'un da yatırım yapmış olduğu Perplexity tam olarak Google ile ChatGPT'nin karışımı. Ama tabii ki bunun için para ödemeniz gerekiyor. Aslında Google'ın da en büyük farkı buydu. Sizden bir para almıyordu. Ama sizin verilerinizi kullanıyor, size deliler gibi reklam veriyor ve size her zaman manipüle edilen ve aslında para verilmiş olan bilgiyi önce iletiyor. Peki tek sıkıntı da mı buydu? Hayır. Artık diğer işte bu Microsoft'un Bing'i gibi diğer arama motorlarına baktığımız zaman çoğumuzun kullanmadığı, kullanım oranlarının %4'lerde, %2'lerde olan arama motorlarına baktığımız zaman aslında bunların arayüzlerinin, AI desteklerinin çok daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Ama videonun başında da bahsettiğim gibi alışkanlıklar ve Google'ın tekel olmuş olması sebebiyle bunları bırakmamız çok da kolay değil. Ve işin kötü tarafı Google'da bunun farkında. Aslında bu zayıflıkları ve tehditleri bitirmeden önce son bir şey daha söylemem gerekiyor. İnternette Google'da bir bilgi aradığınızda, bir şey öğrenmek istediğiniz zaman çoğumuz aslında çoğu zaman işte Quora, Reddit gibi sayfalara yönlendiriliyoruz. Ama bu sayfaların da çoğu ya uygulamalarını indirmemizi ya da işte onların sitelerine üye olmamız gerektiğini söylüyor. Yani aslında bir sınır çiziliyor. O zaman şu soruyu sorabiliriz kendimize. Hem gerçekten doğru bilgi bulabildiğim çoğu kaynak bana sadece Google aracılığıyla bilgiyi iletemiyorken, hem de Google'ın böyle birçok art niyetli hedefi varken ve bütün bunların üzerine sosyal medya ve yapay zeka eklendiği zaman ben niye hala Google kullanmalıyım? Peki Google'ın hiç mi işi yok? Aslında var. Yapay zekası şu anda her ne kadar başlangıçta yanlış bilgi vermesi sebebiyle bir günde Google'a 100 milyar dolarlık bir kayıp yaşatmış olsa da şu anda Google'ın gerçekten çok güçlü bir yapay zekası var. Peki Google böyle bir yapay zekaya sahipken, internetteki yıllarca en güçlü arama motoruyken niye bu gücünü kullanıp bir anda tekrardan geçmiş günlerdeki gibi olduğu o eski performansına dönmüyor? Aslında bu sorunun cevabı basit. Google bunu yapmak istemiyor. Çünkü bunu yaptığı senaryoda çok para kaybedeceğinin o da farkında.
Arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi Google 2024'ün ikinci çeyreğinde 85 milyar dolar bir gelir açıkladı ve bunun %76'sı reklamlardı. Dolayısıyla Google şu anda bu sistemi olabildiğince çok kullanmak, suyunu çıkartmak ve bu sistemden artık para kazanamayacağını fark ettiği anda çöküşe gidiyor. Ama işlerin tam olarak Google için doğru gittiğini de söyleyemeyiz. Borsada düşüşler yaşıyor, işte az önce saydığım sebepler, sosyal medya, yapay zeka sebebiyle kullanım oranı düşmeye başlıyor gibi gibi bütün bunları üst üste koyduğumuzda aslında Google'ın için çanların çaldığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak Google belki de en iyi yapay zekaya sahip olabilir ama yapmış olduğu, yaratmış olduğu bu sistemi bozmak istemiyor. Google artık en iyi arama motoru değil. Google artık en iyi reklam motoru. Peki sen Google kullanmayı ne zaman bırakacaksın? Ya da sen Google'ın bu yapmış olduğu sıkıntıların daha önce farkında mıydın? Yine teknolojiyle alakalı olduğunu düşündüğüm ve korsan kullanmanın düşündüğün kadar kötü bir şey olmadığını açıklamaya çalıştığım videoyu da buraya tıklayarak izleyebilirsin. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.